Muğla'da termik santraller kapatılsın. Ekokırıma ve hukuksuzluğa son verilsin. Muğla 1980'lerden itibaren üretime başlayan 3 termik santral ve bunlara yakıt sağlamak üzere açılan devasa kömür sahaları ile iklim ve doğa düşmanı politikaların ekolojik ve sosyal tahribatını en ağır yaşayan bölgelerden birisi. 25 yıl önce bölge köylüleri tarımsal verimin düşmesine neden oldukları için Kemerköy, Yeniköy ve Yatağan termik santralleri hakkında tazminat davaları açtı ve Yargıtay bu kararları onadı. Aydın İdare Mahkemesi bu 3 termik santral için kapatma kararı verdi. Danıştay tarafından da onanan karar dönemin hükümeti tarafından Bakanlar Kurulu kararı ile uygulanmayınca dava Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınmış ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de mahkeme kararını onamıştı. Ne yazık ki anayasasında hukuk devleti yazan Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri ulusal ve uluslararası yasaları yok sayarak ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulayamayarak santrallerin işletmesinin devam etmesine yol vermiştir. Mevcut hükümette aynı hukuksuzluk politikasını sürdürerek kapatmak bir yana bu santrallerin neden olduğu ekolojik kırımı her yıl verdiği kapasite teşvikleri ile ödüllendirmektedir. Devlette devamlılık esastır anlayışı bir kara mizaha dönüşmüştür. Bu santrallere tahsis edilen maden sahalarının yanı sıra yakını ormanlık alanlardır. Halen baca gazı arıtma tesisleri, katı atık depolama ve kül sahaları gerekli şartları sağlayamamalarına rağmen çevre izni alıp çalışabiliyorlar. Bu santrallerin neden olduğu emisyon Muğla'yı Türkiye'nin havası en kirli illerinden biri haline getirmekte. Faaliyete girdiklerinden bu yana 68 binden fazla erken ölüme ve 98 milyar euronun üzerinde sağlık harcamasına sebep oldukları hesaplanıyor. Termik santraller su kıtlığı çeken ülkemizde aşırı su sarfiyatlarıyla, kömür madenleri ise yok ettikleri yeraltı su rezervleri ile bölgenin su varlıklarını tehdit ediyorlar. Bugüne kadar toplam 360 milyon tonu bulan karbondioksit salımlarıyla iklim krizini derinleştiriyorlar.
Bölgenin temel geçim kaynakları olan zeytin, bal ve diğer tarımsal ürünlerde ciddi oranda nitelik ve verim kaybına yol açıyorlar. Termik santrallere kömür temin etmek için 60 köy ve mahalle kömür işletme ruhsat sahaları içinde kalmaktadır. Şu ana kadar 8 köyümüzün tamamı, 15 köyümüzün önemli bir bölümü kömür ocakları için yok edilmiştir. Ruhsat sahası içinde kalan 37 köy, mahalle yok edilme tehdidi altındadır. Kömür çıkarmak için köylerin taşınması, zeytinlerin, ormanların ve toprağın yok edilmesiyle çok sayıda insan ve canlının yaşam alanlarından kopartılması ve göçe zorlanması hem doğal yaşamı tehdit ediyor hem de bölgede yaşayan insanımızı aidiyetsizlik hissiyle ve derinleşen yoksullukla karşı karşıya bırakıyor. Diğer taraftan alım garantisi, kapasite mekanizması gibi teşviklerle kamu bütçesine yılda 200 milyon dolara yakın maliyet getiriyorlar. Üstelik ülkemizin kurulu elektrik üretme kapasitesi bu santrallerin ürettiği elektriğin çok üstünde olması. Yani kapatılmaları bir elektrik kesintisine yol açmayacağı gerçeğine rağmen termik santrallere verilen bir yıllık teşvik ile zeytine dayalı küçük ölçekli işletmeler kurulabilir ve termik santrallerde ve kömür ocaklarında çalışanlar için istihdam yaratılabilir. Termik santrallerin kapatılması insanları işsizliğe mahkum etmek anlamına gelmiyor. Alternatifler yaratılabilir. Muğlalılar ne istiyor? Türkiye'nin küresel iklim kriziyle mücadelede 2050'lerin başında net sıfır hedefine ulaşmak ve son 20 yılda hızla artan doğa tahribatını azaltmak için öncelikli hedeflerinden biri kömürden çıkış olmalıdır. Bu hedefe uygun olarak 25 yıldır uygulanmayan mahkeme kararı artık yerine getirilerek Yatağan, Yeniköy ve Kemerköy santralleri ve bunların maden sahaları kapatılmalı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir an önce hukuk devleti olmaya dönmelidir. Ekosisteme ve iklime ağır tahribat veren, insan sağlığına ve sosyal yaşama büyük yıkımlar getiren, emekliye ayrılma yaşı gelmiş olmasına karşın Muğla'nın kömürlü termik santrallerini hukuksuzca çalıştırma ısrarından ve kamu kaynaklarının sermayeye aktarımından vazgeçilmelidir.
Muğla'da kömürden çıkışın tüm yöre halkı için adil olmasına öncelik verilmeli, termik santrallere kamu bütçesinden ayrılan her türlü teşvik ve destek kapatılacak olan santral ve maden ocaklarında çalışan emekçilere yeni istihdam alanları sağlamak için harcanmalıdır. Kömür dışı sektörlere geçişte bölgenin potansiyeli ile halkın yaşam biçimi ve tercihlerinin merkeze alınacağı bir planlama yapılarak doğayla uyum ve ekolojik sürdürülebilirlik hedeflenmelidir. Kömürsüz ve termik santralsiz bir Muğla ve dünya mümkündür. İklimi değil, sistemi değiştirelim. Muğla Çevre Platformu, İklim Adaleti Koalisyonu, Ekoloji Birliği.
İklimi değil, sistemi değiştir. İklimi değil, sistemi değiştir. İklimi değil, sistemi değiştir. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz.